Orta Afrika Cumhuriyeti'nin başkenti Bangui'de devam eden şiddet olayları yüzlerce insanı evlerini terk etmek zorunda bıraktı. Geçtiğimiz hafta sonu kentin farklı mahallelerinde meydana gelen silahlı saldırılarda onlarca insan yaşamını yitirdi. Kent sakinleri iç savaşın ardından silahsızlanmanın gerçekleşmediği görüşünde. Orta Afrika'da silahsızlanma yok, işte bu yüzden savaş devam ediyor. Eğer silahlara veda etmiş olsaydık bu çatışmalar olmazdı. Arapların silahları var. Kenar mahallelerde insanları öldürüyorlar. Eylül ayından beri devam eden şiddet olaylarında hayatını kaybedenlerin sayısı doksanı geçti. Özellikle Müslümanların yaşadıkları semtlerde yağma olayları da baş gösterdi. Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerine rağmen önü alınamayan şiddet olayları seçimlerin ertelenmesi ihtimalini doğurdu. Öte yandan Papa Francis'in yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım tarihlerinde Orta Afrika Cumhuriyeti'ne düzenlemeyi planladığı ziyareti de iptal edebileceği bildirildi.